Hadi bakalım. Ha bak beş dakika güzel. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk kardeşim.
Öpüşelim mi? Benim cinsiyet gene dişi galiba.
Yerine. Senin cinsiyet siyahi bir ablamız.
Oo. Siyahi ablaysa ben seninle eşleşeceğim. Termometreyi ben alıyorum abi bu sefer. Tamam mı?
Hmm, olur, olur. Fark etmez.
Tamam. Bir de fener alacağım.
Arkadaşlar. Abimizin adı Richard Jones.
Aa, Richard Jones mu? Güzel. Richard Jones. Give me a sign.
Ben kitabı alıyorum.
Give me a sign.
Şunlar. İlk ikisi zaten ilk öncekiyle aynı.
Bu açan on dört derecesin kardeşim.
Üçüncüsü
Sen ölmüşsün lan. Bakayım Salih kaç dereceymiş. <laughs> Salih.
üçüncüsü hayaletin fotoğrafını çekeceğiz.
Bakayım. Salih sen de on dört nokta üçsün kardeşim. A V M'ye girebilirsin.
Evet.
Bakayım buran, buran kaçmış bu açan. Yanıyor musun?
Wow.
Oo on üç. Soğuksun.
Benim akıl sağlığım sizden niye yüzde iki düşük başladı?
<laughs>
Ha, güzel.
Hayaletin fotoğrafını çekeceğiz. Okey.
O zaman fotoğraf makinesi. Tamam devam et.
Ben termometre aldım.
Ya bir şey diyeceğim. Şu şeyi al, al birisi U V, U V ışını alabilir mi? U V ışını şunlardan.
Ha, onu hangi delikanlı?
Salih.
Tam ben alayım. Kitabı almışım. Kitaba gerek var mı?
Bende yer yok. Bende yer yok. Var var var.
Ben alamıyorum. Bende de yer yok.
Ha. Allah mı? Dur o zaman şöyle yapalım.
beş dakikamız var bak. beş dakika. Bu odada bir şey yok. Bu odada bir şey yok.
Dur reis.
on bir derece.
Ospik sende yer var mı? Sen al.
Yok yok bende de yok.
Jones.
Aa, bu evi hatırlıyorum ben.
Aha on derece. altı yok ama. Dur on derece.
O tekte hemen bulursak olmaz.
Çok temiz olacak ya. Aha gel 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 gel.
Aynen ya.
Gel abi gel. Gel buldum. Tuvalette burası.
Richard Jones.
Burası kanka.
Sıçıyor.
Dur. Tam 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 senin olduğun yer dokuz.
Nereden biliyor?
Bak burası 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 burası.
Richard Jones.
Bak bak beni, beni takip edin. Şurası abi şurası.
Aynen aynen burada. Sekiz buçuk falan.
Abi sekiz olmaması lazım daha. Bir dakika çekilin ya çekil.
yedi. Aa burası burası dur dur. Lan kapatma oğlum kapatma.
elli.
Bir şey olmaz ya, sal.
Dur ya daha beş dakika. Parmak izi parmak izi arıyor.
Aa burası bu, bu oda burada. Bak burada burada altı derece. Alo burası burası. Burası beş derece.
Üst kat o zaman, üst kat o zaman.
Hayır burası.
Burası burada mutfakta mutfakta.
Burası dört derece şu an. Mutfak mutfak.
Tam burada bak. Tam
Tam burada abi tam burada.
Bekle.
üç dokuz üç dokuz. Burada.
Richard Jones.
Where are you?
Aha.
Ha, close dedi. Ha, tepki verdim mesela. Bu bir değil.
Tamam abi gel gel. Gel gel gel.
Hala üç dokuz.
Neredesin?
Tam burada.
Adama ner adama neredesin dedim, yakındayım dedi.
Salon.
Yakındayım, here dedi.
Aa aa aa. Bardağı fırlattı, bardağı fırlattı.
Aha bir şeyler fırlatıyor. Tamam. Bu da ipucu. Bu da ipucu. Gel çık gel çık. Gel çık.
Bir dakika, bir dakika.
Gelin gelin çabuk.
Are you in kitchen? Are you in kitchen? Yeah, evet, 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 evet. Fotoğrafı burada.
Abi yürü yürü. Çık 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 çık. Oh. Dur şimdi.
Turn on the light please.
Şimdi bir dakika.
Kolay ol. Kolay oldu.
Kola.
Dondurucu soğuk var, dondurucu soğuk var.
Şimdi bir dakika.
Yok yok, dondurucu soğuk değil.
Var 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 var. Nefes buhar
Var.
Abi üç, de, üç derece dondurucu soğuk mu?
çıktı ağzımdan. Buhar çıktı. Buhar çıktı ağzımdan oğlum, o dondurucu soğuğun delili.
Bir dakika. Şimdi kanıt bir ruh telsizine cevap veriyor.
Şimdi abiler.
İkinci kanıt dondurucu. Bir şey söyleyeceğim. Eşya da fırlatıyor bak. O, ona şey yapmayın, unutmayın. Üçüncüyü bulamadık daha. Hayalet küresi var. E M F'e bakarak.
Abi nasıl Witness a Ghost Event? Ben şahit oldum ya.
Şimdi ruh telsizi var.
Dur şimdi bir dakika. Kimden şüpheleniyoruz?
Yazı için bir test edeceğiz.
E M F, E M F'i kim aldı?
E M F bende değil.
Abi E M F almadınız bak. Daha aktif olmak onun bulması olması kolaylaştıracaktır.
Aletin fotoğrafını çekeceğim ben.
Dur.
Ben kitabı atacağım.
Akıl sağlığınız ne durumda şu anda?
doksan bir.
Tam bir.
Tamam iyi. O zaman Yuri olamaz.
Ben bir iki dakika şipşak mutfakta parmak izi var mı ona bakacağım. Eğer bulursak.
Dur ben de geliyorum.
Abi bir şey söyleyeceğim. Hmm.
Are you here?
Eşya fırlatıyor değil mi?
O eksi dokuz.
Behind dedi, amına koyayım, arkandayım dedi.
Hadi be.
Oo, oh, oh, oh. Burada burada burada. Vallahi behind dedi.
O fırlat.
Tek bir şey kaldı. Dur ben şeyi atayım, kitabı atayım.
Love me. What happened to you?
Aa, kitabı
Bir şeyleri fırlatıyordu değil mi?
Evet.
Fırlatıyor.
Aynı anda büyük bir miktarda nesne fırlatabilir. Poltergeist olabilir mi? Poltergeist var.
Kitabı kitchen'a mı fırlatayım?
Show me something.
Hayalet var. Parmak izi hayalet küre. Kanka dondurucu soğuk var ya.
Richard, show me something.
Lütfen.
Where are you?
Gel bir gidelim, bir şeyler yap.
Where are you Richard? Baba parmak izi yok.
Bir şey söyleyeceğim.
Ona bak.
Bakalım için. Bir şeyler
Yani aynı zamanda
Şimdi, şimdi hayır hayır.
yazacak bence.
Şey yapacağım. U V'ye atıp fotoğraf makinesini alacağım.
Lavuğun fotoğrafını çekeceğim. Şununla.
Bir şey söyleyeceğim. Tütsüyü falan alalım abi.
Sülük bir yok ya.
Suya falan gerek yok ya.
E M F, E M F, E M F, E M F, E M F.
E M F, ha, E M F'i ben alacağım. Nerede E M F nerede?
Boşunu boş ver. E M F aldım ben, tamam.
Tamam.
Şey değil mi? Kitaba zaten yazarsa hayaleti bulduk.
Aa, kitap aslında da doğru lan.
Dur kitaba, kitap nerede?
Ben attım bile kitabı kitchen'a.
Ha, attın mı? Gittin ama.
Tabii canım.
Okey, okey.
Başka bir şey lazım mı? Getireyim. Fotoğraf makinesini alayım mı? Aldım.
Aldım, aldım ben aldım.
Ben de aldım. Ben de çekerim belki.
Kitaba yazdığı anda olay bitmişti.
Aynen.
Ama yazmamış. E M F kaç?
İki.
Fotoğraf nasıl çekiyoruz?
Sağ klik.
Yeşil yapıyor, kırmızı yapıyor.
Reis sen kayıt, kayıt cihazı almışsın. Fotoğraf makinesi bende.
Ha. Ha dur.
Recording. Recording.
Tamam. Nasıl bırakıyoruz? F ile mi? G ile mi?
G ile.
Ee, ama şöyle hayır ama güzel yere koy.
G attı oğlum. Şuraya koydum.
Görsün yani.
Abi
Level üç, level üç.
E M F yok o zaman.
Burada burada. Burada ışığı açtım kapattığım yerde tam. Geç, geç de. İşte beş dakika olduğu için bitmiyor süre ya.
Vuracağım mı lan? Oğlum bunu koymanın bir mantığı olması lazım ya.
Onun normalde şeyi vardı.
Var abi var önce.
Nerede o?
Ha aynen.
Koydum tamam. Açtım mı lan ben bunu? Açmamışım ki.
Kırmızıysa kapalı.
Heh açtım. Tamam.
İpne bir şey de yazmadı. Desene bir şeyler yaz diye.
Evet, telsizi bıraktım oğlum cevap veriyor diye.
Oğlum kapı açıldı lan.
Kapı açıldı. Hangi kapı?
Bilmiyorum, bir kapı açıldı.
O mu? Ha burada burada. Ananın avradını
Hala aynı yerde. Gördün mü?
Atladı. Nerede?
Geldi mi?
Level dört. Abi geliyorum. Kapı açılıp kapanıyor.
Sinirlendi ama.
Ses var. Ses var.
Neredesin lan İbnenin evladı?
Ha, şimdi çıkacak, göreceksin o ipnenin evladını.
Ha, kimmiş İbnenin evladı aynen.
<laughs>
Baba bence bir şey söyleyebilir miyim? Bir dakika. Dur dur.
Sanırım altıma sıçtım.
Bir şey söyleyeceğim. Boğaçan biz seni burada bırakalım baba. Adam tek kişiye saldırıyor. Belki kalabalık olduğumuz için bize şey yapmıyor olabilir.
Ha, öleceksen ben öleyim diyorsun.
Niye bu aç kalıyor?
Abi niye ben amına koyayım?
Aha.
Ah Allah.
Aha kapıyı kapattı.
Aldım abi, anladım abi. Kapıyı aç abi.
Kapı açılmıyor ki.
Kilitli değil mi aç?
Ee kim?
Adam haklı. Sinirlendi. Haneye tecavüz ediyoruz ama.
Of.
E M F level beş olmuyor.
Tamam. E M F yok.
Aa, bir tanesi oldu. Bir üyesinin hayalet aktivitesine şahit olmasını sağladık.
Parmak benim amına koyayım.
E M F yok mu ama? E M F yok mu?
Adım.
Az, ön, az önce anasını satayım öldü. Bir şey olmadı. Şimdi biz hangi aktiviteye şahit olduk yani?
Benim çektiğim fotoğraflara bak ya. Kim çekti? Ben mi çektim onu? Ya. Kameraya bir baksana bu açan. Kaya- kameraya baksana.
Bakıyorum. Bakıyorum. O şeye, küreye bakıyorum ama yok gibi ya. Reis tam dolabın dibine koymuşsun ya.
Ruh telsizi, dondurucu soğukluk, E M F beş olmadı.
Baba tam çok güzel ya.
Hayır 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 hayır.
Abi,
Ne yapıyorsun? Bilgisayarı resetleyeyim ben.
Ha, bu.
Ha, bence güzel.
Aa, bir dakika bir dakika bir dakika.
Ne oldu?
Küre gördüm gibi.
Nerede küre?
Bakayım bir daha yapacak mı? Ha, küre var aynen.
ya biz, biz bu oyunda küre işini çözemedik bak. Kesin gene yoktur ama.
Mayor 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 mare.
Mare.
Nerede oğlum küre?
Küre gördüm ya. Bak böyle yıldız kayıyormuş gibi oluyor böyle beyaz bir şey.
Emin misin bak?
Soldan sağa doğru. Şimdi dikkat edin.
Bence sana öyle geliyor.
Hayır abi var. Oğlum şu feneri kapat bak. Soldan sağa beyaz bir şey kayıyormuş gibi oldu demin.
Hani?
Bekle. Bak şimdi. Dur. Bak oldu, gördün mü?
Aa, siktir.
Gördünüz değil mi? Aynen.
Ben gördüm. Oğlum.
O zaman bulduk oğlum şeyi.
Aynen.
Kim?
Hayaletimiz Mayor.
Mayor mı?
Mare.
Ha, Mayor. Abi şu şeyin fotoğrafını çekeceğim ya.
Mare, Mareye kapanı.
Daha çok para kazanalım.
Ruh telsizi. Ama ha ruh ışıkları yakmak saldırı şansını yükseltecektir. Şey düşürecektir. Tamam, ışıklar, evet ışıklar bizde hep yanıktı.
Öyle mi diyor?
Karanlıkta saldırı şansı artacaktır. O zaman emin olmak için şöyle yapalım mı? Salih sen gir.
Boğaçan. <laughs>
Ben fotoğraf çekeceğim sonra siktir olup gideceğim abi. <laughs> Planım bu.
Tamam. Dur dur sen tek başına sen tek başına gir.
Plan bu.
Sen, sana şey yapar.
Aa bir dakika bir dakika bir dakika. Şunu alın. Şunu alın.
Tamam ver. Dur. Oğlum versene onu.
X E.
Lan E'ye basıyorum zaten. Ha.
Ha. Ha.
Tamam.
Yürü.
Ya oğlum ben niye önden yürüyorum? Bak kapatırsan kapıyı sikerim belanı ha. Ya oğlum <laughs> kötü müsünüz? Aç şu kapıyı sikerim belanı. Açsana amcık. Ha, göt. Oğlum bak senin göte bak ya. Bizi burada hayalet sikecek amına. Aha üç. dört.
Var.
Ses var ses. Solda ses geliyor.
Ben şu kitabı bir alayım. Bir bok yazmadım.
Bunun fotoğrafını çektim.
Çektin mi?
Şu an, şu an masada yemek yiyor.
Aha. Abi burada biraz takılacağız ya. Öyle hemen kaçma. Aa, ışığı kim açtı? Işığı kim açtı?
Ben açmadım.
Salih sen mi açtın ışığı?
Şuraya bir gitsene. Şuraya baksana.
Hayır ben de açmadım.
Ayakkabılığa baksana. Şuraya şuraya.
Ha burada. Burada burada.
Burada yok, burada yok.
İki.
on beş ya. Ha- e, hava şey burada. Ses var.
Ses var. Şurada ses var. Aha geliyor. Geliyor. Işıklar gitti. Işıklar gitti. Aa, aa Salih aldı Salih.
Allah Allah Allah.
Gördüm. Salih öldürdü.
Beni aldı. Beni aldı.
Salih öldürdü.
Hayır ben yaşıyorum.
Yok kimse öldürmedi.
Ne?
Kimi öldürdü?
Beni öldürdü.
Önümüzde.
Orospu'yu öldürdü yine.
Abi gene beni öldürdü ya. Hayır önümde Salih vardı. Orospu çocuğu.
Hem de kapıda öldü.
Orospu çocuğu gene beni aldı. Amına kodum.
Lan ben fotoğrafını çektim. Bir dakika abi fotoğrafını çekemedim ya. İçimden geçti amına koyayım.
Sikeceğim amına kodum.
<laughs> Gene
Gene
Çeke, çekemedim ya.
yırttım amına koyayım.
gene kötürüm oldum amına koyayım ya.
Çekemedim. Abi götürü sikerler.
Gene girmeye benim götüm yemez. Kusura bak.
Benim de. Mayor'ı Mayor'ı seçtim mi?
Peki bir şey söyleyeceğim.
Seç.
Dur bak. Bekle bekle. Ben seçmedim. Bekle. Çalıştırma lan. Kimi seçtiniz siz?
Dur, durdurdum.
Kimi seçtiniz abi?
Mail.
Mayor.
Abi üçüncü kanıta, üçüncü kanıta ne yazdınız?
Mare mare.
Küre mi?
Küre ve şey.
Baba ölüye bak. Kapıda kalmış.
Küre konuşma.
Tamam. Tamam çalıştır hadi. Tamam hadi.
Yani, <laughs>
Bence yanlış ama.
bence Mayor ya. Küreyi gördüm ya.
İnşallah küre doğrudur. Hep küreden sıçıyoruz.
Dur lan benim ruhumu dalın. Bak değil.
Mayor be.
Yo hayalet bir mare.
Ha hayalet bir Mayor doğru. Oh güzel. Ben Mayor'a bakmadım ha özelliklerine şey olarak.
E fotoğraf çekmişiz.
Fotoğraf da Allah'a bakıyor yani. <laughs> Nasıl fotoğraf amına onlar. Abi çok fenaydı ya. Uf. Yani bu saatte.
İkidir sen öldün. Bir şey diyeyim mi? Bu oyunda çok oynamadım zaten de daha hiç ölmedim.
Oğlum ya bir şey söyleyeceğim.
Oo ben kaç kere öldüm.
Bir şey söyleyeceğim. Salih sen
Bende bir bal var ya.
Benim beni beni var evin içinde kovaladı amına koyayım.
abi sen benim önümdeydin. Salih sen benim önümdeydin. Geldi bana tek attı amcık ya.
Olayı anlatıyorum.
Amına kodum ya.
Şöyle oldu bak.
Sen en arkadaydın değil mi abi?
Ben en ön bak beni
Kapıya en yakın.
Sen miydin en öndeydin?
ben en öndeydim.
Sen öndeydin bu açan.
Adam benim benim içimden geçti.
Evet, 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 evet.
Beni geçti git, geçti gitti seni öldürdü.
Abi demek ki bu demek ki ben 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 kadınım ya.
Çekemedim o ara işte fotoğrafımı içinden geçti.
Demek ki bana bir şey yaptı, cazibe besledi.
Kaldırıyor sana.
Amına kodum.
Arı- Ama erkek olacaksın işte.
Neyse, sağlık olsun. Olmadı da öldük amına koyayım. Gömüldük toprağa genç yaşımızda.
Bir dahaki sefere bir dahaki sefere hacı hacı unutma.
Aynen öyle. Haçı unutmayacağım abi. Tuz basacağım amına koyayım.